Merhaba bitki severler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle aşkın gözyaşı çiçeği hakkında konuşmaya geldim. Bu harika bitkiyi nasıl bakacağız, nasıl sağlıklı tutacağız ve en iyi şekilde büyütmemizi sağlayacak ipuçlarıyla sizlerle paylaşmaya geldim. Hadi başlayalım. Aşkın gözyaşı çiçeği ince dalları ve kalp şeklindeki yapraklarıyla tanınan muhteşem bir bitkidir. Bu sevimli bitki hem iç mekanlarımızda hem de dış mekanlarda harika bir dekoratif unsur olabilir. Üstelik bakımı da oldukça kolay. Bu bitkimiz parlak, dolaylı ışığı sever. Doğrudan güneş ışığına maruz kaldığında yaprakları yanabilir. Ama eğer sizin bitkiniz dışarıda kalıp güneşe alışkınsa daha tam tersine bu bitkimiz güneş ışığında daha da çok hızlı gelişebilir. Şimdi benim çiçeklerimin iki gözyaşı, daha doğrusu buradaki 4 çeşit gözyaşı çiçeğim var. Bunların hani tür olarak tek tek adlarını bilmiyorum ben. Bu iki türüm dışarıda bakıyorum. Bu türünü de içeride bakıyorum. Şimdi güneş çok fazla görmediği için daha cılız bir büyüme göstermiş. Tür olarak evet farklı, daha ince yapıda bir yaprakları var. Bu daha kalın gövdeli, yaprakları daha iri ama dışarıda olsaydı ve güneşi daha fazla görmüş olsaydı daha fazla gelişim gösterebilir. Daha iri yapıda olabilirdi bu da. Bunun için çiçeğimizi bol gün ışığı alabileceği bir yere konumlandırabilirsiniz. Dışarıda baktığımız aşkın gözyaşı çiçeği dediğim gibi hani güneşe de maruz kalabilir ama gereğinden fazla maruz kaldığında yapraklarının renginde solma ve sararma görüyorsanız mutlaka fazla güneş ışığı almış demektir ve bunu biraz daha direkt güneş ışığına maruz kalmayacağı bir yerde konumlandırmanız gerekir. Sulanmasında dikkat edilmesi gereken bir diğer önemli unsurdur. Toprağının üst kısmı kuruduğunda sulama yapabilirsiniz. Ancak aşırı sulamadan da kaçınmalıyız. Kök çürümesine sebep olabiliriz. Bu da bir sukulent türlerinden olduğu için gövdesinde bir su biriktirdiği için fazla sulamadan hoşlanmayacaktır. Bu bitkimizi iyi drenaj alan, hafif ve havadar bir toprak karışımını severler. Sukulentler için özel olarak hazırlanmış toprak karışımları bu bitki için ideal seçim olur. Saksı seçerken drenaj deliklerinin olduğundan emin olmalıyız. Saksımızı dikmeden önce altındaki eğer delikler yetersiz olduğunu düşünüyorsanız birkaç tane de fazladan siz kendiniz drenajını arttırabilirsiniz. Bu deliklerimiz çünkü fazla suyunun dışarı akmasına ve çiçeğimizin kök çürümesini engellemek için önemli noktalarından bir tanesi.
Bu çiçeğimiz hem dışarıda hem de ev ortamında yaşayabilirler. Ev ortamının sıcaklığı da aşkın gözyaşı çiçeğimiz için de idealdir. Nem konusunda da diğer tropik bitkilerimiz veya diğer çiçeklerimiz gibi seçici değillerdir. Normal ev ortamındaki nem yeterli olacaktır onlar için. Ancak kış aylarında kaloriferlerimizin odayı kuruttuğu için o zamanlarda biraz daha dikkat edebiliriz. Aktif büyüme dönemlerinde, yani ilkbahar ve yaz aylarında ayda bir kez sıvı gübreyle besleyebilirsiniz. İlla ki gübreye ihtiyaç var mı? Bence bu aşkın gözyaşında gerek yok. Çünkü taşa atsak çıkar derler ya, o bitkilerden bir tanesidir bunlar gerçekten. Eğer ki gübre verecekseniz de gübrenizi sulama suyuna katarak da verebilirsiniz. Kış aylarımızda bu bitkimizde gübrelememize hiç gerek yok. Çiçeğimizin çoğaltması oldukça kolay. Tepe çeliği yani dal kesimiyle çoğaltma yapabilirsiniz. Yanlardan vermiş olduğu farklı sürgünlerinden alarak direkt toprağa ekebilirsiniz. Ya da ben bu çiçeğimin biraz daha form almasını ve kenarlardan birkaç tane daha dal çıkartmasını istiyorum diyorsanız da şu aradan tepe çeliğini alarak bunu da direkt toprağa ekebilirsiniz. Bir diğer yöntem de bu çiçeğimizin de adını aldığı gibi şu yaprakların uçlarında görmüş olduğunuz gözyaşlarından da filizler çıkartabiliyor. Bunların direkt kendisi zaten döküyor. Döktüğü yerde yeni filizler çıkartabiliyor. Bunun sadece farklı bir durumları var. Mesela mavi aşkın gözyaşı türü var. Bir de bu türler direkt toprakta kendisi filizlenebiliyor. Şu kenar kısmında mesela düşmüş. Bunları da buradan kendisi filizlendirip çıkartacak. Şöyle şu kısımlarından elinizle de şöyle direkt aldığınızda bile bakın şunlar direkt toprağın üzerine serpebilirsiniz. Bir diğeri de yapraktan şuradan bir yaprağını aldığınızda direkt ucunu toprağa da gömebilirsiniz. Yine aynı şekilde aldığınız yaprağınızı, üzerinde de gözyaşları var. Şu yaprağımızın uç kısmını toprağa gömüyoruz. Şu yapraklarını da altına tamamen toprağa yatırıyoruz. Hem yapraktan hem de gözyaşlarından da çoğaltmasını sağlayabilirsiniz. Tepe çeliğinden veya kenar yan dallarından kesmiş olduğumuz dalı direkt toprağa ektiğimizde bu daha hızlı sonuç verir. Çünkü zaten çiçeğimiz hazırda büyümüş ve yaşamaya, hayatta kalmaya istekli bir çiçek olduğu için birkaç hafta içinde hızlıca kök verecektir. Bu küçük filizler de birkaç tane arada fire verse de onların da çoğu tutacaktır. Sadece süreç biraz daha boy atıp yeni filiz verip toprağa tutunduktan sonra biraz daha süreç tepe çeliğine göre veya yan dallara göre biraz daha süreç uzayacaktır sadece. Ama sabırlıysanız, istekliyseniz tabii ki beklemekte sıkıntı yok.
Bir de çiçeğimizde son olarak karşılaşabileceğimiz bazı sorunlar olabiliyor. Bunların çözümleri hakkında konuşalım. Eğer yaprakları sarardı ve direkt yere düşüyorsa fazla sulamış olabilirsiniz. Yani bunun mutlaka su kontrolünü yaparak sulama yapmanızı öneririm. Yapraklarda lekelenme oluşuyorsa bu da mantar hastalığına işaret edebilir. Böyle durumlarda hasta yaprakları temizleyelim ve bitkinin geri kalanını mantar ilacı yapabilirsiniz. Toprak değişimini yapıp yeni temiz bir toprağına ekebilirsiniz. Bir de bunlarda elimde benim çok fazla bir türü olmasa da 3 tane farklı türü var. Daha doğrusu 4 tane var. Şimdi şurada biraz daha ince yapıda kibrit çöpü gibi olan dalı olan bir türü var. Bir de şurada biraz daha geniş yapraklısı var. Burada zebra türü olan yaprakları daha geniş, daha kalın ve etli olan yeşil olanı var. Bir de şurada minicik olan pembe aşkın gözyaşı var. Bu pembe aşk, şimdi bu hepsi için, dördü için de bakım tüyoları aynı. Sadece ve sadece pembe aşkın gözyaşında bir farklı husus var. Bu aşkın gözyaşı, pembe aşkın gözyaşı çiçeğimiz diğerlerine göre biraz daha hassas, biraz daha nazlı ve niyazlıdır. Şimdi şurada vermiş olduğu küçük gözyaşları var demiştim. Bu da büyüdüğünde, gözyaşı verdiğinde bundaki kadar hani çoğu mesela bunun çoğu tutacak buradaki toprağın üzerine koymuş olduğum gözyaşları. Bunda yani koymuş olduğunuzun bir kısmı tutmayabiliyor. Bir de büyüme süreci, yani şu aşamada büyüme süreci bir tık daha yavaş diğerlerine göre. Bunun özellikle pembesi pembe olanı varsa biraz daha su dengesini kontrol ederek, ekstra kontrol ederek sulamanızı tavsiye ederim. Evet sevgili arkadaşlar, bugün sizlerle aşkın gözyaşı çiçeğinin bakımı hakkında bilgiler verdim. Bu güzel bitkiyle ilgili başka sorularınız varsa yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, bitkilerinizle mutlu kalın.